Çoluk çocuktan münezzehtir. Necm suresinin 28. ayeti kerimesi. Halbuki onların bu hususta hiçbir bilgileri yoktur. Sadece zanna uyuyorlar. Zan ise hiç şüphesiz hakikat bakımından bir şey ifade etmez. Allah'ı ve ahireti inkar eden müşrikler, melekleri Allah'ın kızlarıdır diyenler ancak bir zanna tabi olmaktadırlar. Zan demek, insanların bir şeylere veya bir olaylar hakkında şüphelenmeleri ve bu şüpheleri içerisinde bu olaylar hakkında faraziye yürütmesidir. İşte melekler hakkında bir bilgileri olmayan, bu cehalet içerisinde kalmış insanlar da zanlara tabi olarak melekleri Allah'ın kızlarıdır deyip onlara hem cinsiyet atfedip hem de Allah'ı sıfatlayarak kendi nefislerince zanlara tabi olarak cahilane konuşmaktadırlar. Hiç şüphesiz ki zan hakikatler karşısında hiçbir şey değildir. Çünkü zan bir olay hakkında bir bilgi olmadan insanların o olaya karşı kendi akıllarınca faraziyeler yürütmesi, kendi hayal dünyalarının ürettiklerine tabi olmaları, hakikatlerden uzak nefsani duygularla hüküm vermeleri, olaylarla ilgisi olmayan hakikatlerin yanında bir hiçtir. Ayrıca olaylar hakkında iftirada bulunduklarından dolayı da Allah katında büyük bir günahtır. İşte Allah'a ve ahirete inanmayanların da Allah hakkında zanlara kapılmaları, melekler Allah'ın kızlarıdır demeleri hakikatler yanında, yani Allah'ın katında bunların konuşmalarının bir değeri olmadığı gibi ayrıca Allah'a suç isnat edişlerinden de dolayı büyük günahlara sahip olurlar. Şimdi zan nedir? Zan, büyük zan, yani hakikatin karşısında hiçbir şey değil. Diyelim ki ben bir insana kızdım. Farz edelim. Kızdım. Adam da bana darıldı gitti. Efendim, şimdi hakkında zan yapıyorum. Acaba bana bir düşmanlık yapar mı? Acaba benim aleyhimde bir başkalarına efendim yapmadığım olayları iftira ederek insanlara anlatır mı? Zan yapıyorum şimdi o kişi hakkında. Halbuki o kişi ise ya bu adam bana kızdı ama olur, insanın eksik tarafı da olur. Bizi Allah-u Teala eksik yaratmadı. Ben hakkımı ona helal ettim dedi. Bak şimdi zan ne? Adamın bana duygusu ne? Misal. İşte zan böyle kötüdür. Zannın çoğu kötüdür. Azı bir şey değil. Az insana tedbir aldırır. Zannın azı. Ama çoğu günahtır.